Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki YKS'ye hazırlanan Çağdaş kendine notlar hazırlamış. Çağdaş'ın hazırladığı notlar yukarıda verilmiş. Buna göre diyor Çağdaş kimyanın hangi alt dalıyla çalışmaktadır diyor. Bak, alkanlar, alkenler, bunları organik kimya kısmında detaylı bir şekilde görüyoruz ama TYT'ci olduğunuz için bilmeyebilirsiniz. Nasıl çözeceğiz hocam? Yine kolay bir şey yok ki. Bak ne var? Karbon, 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 karbon. Adam durmadan karbon üzerine çalışmış. O zaman biz kimyanın alt dalları içinde ne dedik? Karbon üzerine, karbon temelli bileşikleri inceleyen kimyanın alt dalı organik kimyadır demiştik. O zaman bu soru için doğru cevabımız C seçeneğidir dedik ve ikinci sorumuza geçtik. Yukarıdaki genellemelerden hangileri her zaman doğru değildir diyor. Bak altını çizmiş bir hırzı kırıklık var, unutma. Bütün bileşiklerin 1 molü normal koşullarda 24 litre hacim kaplar diyor. Şimdi 1 mol diyor, normal koşullar diyor, 22,4 litre diyor. Her şey doğru ama bir şey yanlış. Bütün bileşikler diyor. Ya biz buna ne demiştik? Gazlar için doğru demiştik. Bu bileşik katıysa ben böyle bir şey diyemem. Onun için zaten burada istisnalar vermiş. Bütün bileşik demesinin nedeni o. Onun için bu gitti. Bütün gazların 1 molü Avogadro sayısı kadar atom içerir diyor. Atom içerir diyor. Şimdi 1 mol Avogadro sayısı bütün gaz. Her şey normal. Çok iyi gidiyoruz. Ama 1 mol kadar atom içerir diyor. Yani bu gaz tek başınaysa olabilir. Ve mesela helyum gazı. Ama bu metan da olabilir. Metan olursa bu 1 mol atom içermez, 5 mol atom içerir. O zaman bu da gitti. Bütün elementlerin 1 molü Avogadro sayısı kadar tanecik içerir diyor. Bak dikkat et işte. Bütün element diyor. Element diyorsa örnek veriyorum helyum, neon gibi tek başına olan yapılar. Bunların 1 molü Avogadro sayısı kadar tanecik içerir. Çünkü hepsinde bir tane var. Hepsinden bir tane olduğuna göre bu istisnayı bozacak bir durum yok. Yalnız 3 doğru değildir diyor. Özür dilerim. O zaman ne olacak? 1 ve 2, yani doğru cevabımız D seçeneğidir. Üçüncü sorumuza baktığımızda katman elektron dağılımı şeklinde olan X elementi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi birinci yörüngesinde 2 elektronu varmış, ikincide 7 elektronu varmış. Yani bu ikinci periyotta 7A grubunda bir element. Diyor ki Lewis nokta gösterimi şeklindedir. Yani 7 tane noktası var. 7A grubunda olduğuna göre 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dedim. O zaman bu doğru.
Bileşik oluştururken 7 bağ yapar diyor. Yok daha neler. Biz ne dedik? Bizim için eşleşmemiş noktalar önemli. Yani şu önemli bizim için. Bir tane varsa bu bir tane bağ yapar. 7 taneyi nereden çıkardın ya? Öyle bir şey olmaz. Üçüncüye geçtik. Periyodik sistemin elektron ilgisi en yüksek elementidir diyor. Elektron ilgisi değil, elektron negatifliği en yüksek olandı değil mi? Bu flor. İkinci periyot 7A grubunda olduğuna göre bu flor. Elektron ilgisi en büyük olan hangisiydi? Klordu değil mi? Burada bir istisna vardı. Yer değiştiriyorlardı altlı yukarı. O zaman bunu unutma. Yani bu da yanlış oldu. Yalnız bir cevabım A seçeneğidir dedim ve dördüncü soruma geçtim. X elementinin proton sayısı, nötron sayısı ve elektron sayısı arasında ilişkiler varmış. Buna göre X elementi aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi bak tek tek bulacağız. Yapacak bir şey yok. Burası 2A'dan A eksi 2'yi çıkartırsam burası A artı 2 olmalı. Eksi 3 çıkartınca bu olduğuna göre burası da A artı 1 olmalı. Yine burası A eksi 1 olmalı. 3 çıkarttım. Burası A eksi 2. O zaman buradan toplayınca bu olduğuna göre buranın artı 1 olması lazım. Bununla bunu toplayınca da bu olması için buranın da A eksi 1 olması lazım. Şuradan yapıyorum. Hatırlatma yapayım yine size. X burası iyon yükü, elektron sayısı, proton sayısı, nötron sayısı, kütle numarası. Şuradan bir nokta alıp bu tarafa doğru dönüyorduk. Ne işimize yarıyordu bu? Toplaya toplaya git demekti değil mi? Yani iyon yüküyle elektron sayısı proton sayısına, proton sayısıyla nötron sayısının toplamı da kütle numarasına eşitti. Atom altı taneciklerde bunu görmüştük, hatırla. Şimdi devam ediyorum D'den hatırlatmayı yaptıktan sonra A eksi 4 ile neyi toplarsam 2A eksi 4 eder dedim. A oldu o zaman burası. 3 tane çıkartınca A eksi 1 olduğuna göre burası da A eksi 1 oldu. Neyle A artı 2 ile neyi toplarsam A artı 4 eder dedim. Burası artı 2 oldu. Bundan neyi çıkartırsam olur? A eksi 6 oldu. Şimdi buna göre bakalım. Diyor ki proton sayısı nötron sayısından 2 eksik olsun diyor. Bak şimdi proton sayısı A'dan devam ediyorum. Proton sayısı nötron sayısından 4 eksik. Bu gitti. Proton sayısı nötron sayısından 2 fazla. O zaman bu olabilir. Proton sayısı nötron sayısından 3 fazla gitti. Proton sayısı nötron sayısından 4 eksik. Bu da gitti.
Bu bundan 10 fazla. Bu da gitti. Zaten direkt cevabımız çıktı. Buna da baksanız bu da sağlayacak. O zaman doğru cevabımız B seçeneğidir. Beşinci soruya baktığımızda diyor ki yukarıdaki katılardan kaç tanesinin türü moleküler katıdır? Ruj, cam, bunlar neydi arkadaşlar? Amorf katılardı değil mi? Yani şekilsiz katılardı. Şurada kalsiyum sülfat var. Bu da iyonik bir katı. Şu ikisine baktığımda bunlar moleküler katılar. Moleküler ne demekti? Zaten yapısında kovalent bağ içeren yapılar demekti. 2 ve 4 bunlar olduğuna göre neyi soruyordu? Kaç tanesi diyordu? 2 tanesiymiş dedim. Doğru cevabım B dedim ve 6. soruma geçtim. Karışımlar ile ilgili yargılanan hangileri yanlıştır diyor. Dikkat et, yanlıştır diyor. Aerosol bir homojen karışımdır diyor. Yok daha neler. Karışımlar neydi? İkiye ayrılıyordu. Bunlar birincisi homojen, ikincisi heterojendi. Heterojen karışımlarda 5'e ayrılıyordu değil mi? Neydi bunlar? Tek tek yazalım. Emülsiyon, süspansiyon, şöyle uzunca yazmayacağım. Süspansiyon, aerosol, kolloid ve adi karışımdı değil mi? O zaman aerosol neymiş? Heterojen karışımların bir alt türüymüş. Yani bu gitti. En az iki farklı maddeden oluşur diyor. Zaten bu karışımın ana şeyi. Bileşenler karışım içerisinde kendi özelliklerini korumaz diyor. Sen şimdi tuz bir tadı var değil mi? Suyun içine kattığın zaman, içtiğin zaman o tuz tadı gelmiyor mu? Şeker bir tadı var. Çayın içine atıyorsun, içiyorsun. O şeker tadı gelmiyor mu? Geliyor. O zaman bunlar özelliklerini korur. Yani bu gitti. Ya hangileri yanlıştır diyor. Dikkat et. 1 ve 3 cevabımız C seçeneğidir. 7. ve son sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıdaki ilaçların vücuda veriliş şekilleri seçeneklerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir diyor. Merhem, iğne, şurup. Merhem neydi? İşte deri üzerinde bir şey varsa oraya sürerek geçmesini sağlayan şeydi. Yani cilt üzerine yapılır. İğne neydi? Bir enjektör vardı. İşte direkt içeri doğru sokuyorsun ve bunu vücuda veriyorsun. Yani direkt damara veriyorsun. İğnenin çoğunu tabii ki damara verilmeyenler de var. Şurup sıvı bir şey alıyorsun, içiyorsun değil mi? Yani ağızdan olması gerekir. O zaman eşleştirmemize göre doğru cevabımız D seçeneğidir dedim. Bu şekilde de birlikte 22. denemenin içinden geçmiş olduk. Videomuzu burada tamamlıyoruz. Tabii ki ne diyoruz? Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınıza bizi önermeyi unutmayın.
Gidin hemen söyleyin. Organik Kimyacı diye bir kanal var. Takip et, faydalı şeyler var diye arkadaşlarımızı uyarıyoruz ki bu videoların devamı gelmeye devam etsin. Videomuzu dediğim gibi burada tamamlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Audio Jungle.